Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Bus Simulator Ultimate'de 1.5.1 güncellemesi ne zaman gelebilir ve güncelleme gelirse beraberinde ne gelecek sorularını cevaplayacağız. Öncelikle arkadaşlar otogardan çıkmadan seferimiz Kahramanmaraş İstanbul. 3-4 arkadaşımız bu seferi istemişti. Ben de şu an o seferi gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar öncelikle bir bilgi vereceğim sizlere. Arkadaşlar ikinci kanalımda fazla istek, yani oyuna gelmesini istediğiniz fikirler yok ve istediğiniz seferler fazla gelmiyor. Şu an bir sefer kalmış. Eğer istediğiniz bir sefer varsa, sevdiğiniz bir sefer varsa bana bildirin. Yapacağım arkadaşlar. Ve oyuna gelmesini istediğiniz fikirleri söyleyin. Şimdi arkadaşlar skin'i size göstereyim. Hemen şöyle otogarımızdan çıkalım. Kahramanmaraş otogarındayız. Skin'i bir arkadaşım yaptı. Yine söylediğim gibi oyun cidden çok kastı. Biz nereden gidiyoruz? Buradan mı? Aynen. Hemen şöyle buradan dönelim. Skin'imi göstereyim sizlere. Lüks Kahramanmaraş Turizm skin'i. Görüyorsunuz arkadaşlar. Lüks Kahramanmaraş Turizm. Arkadaşım yaptı arkadaşlar. Hemen şöyle videoya başlamadan arkadaşlar en son baktığımda resmi kanalım 900 aboneye çok yakındı. İkinci kanalım da 150 aboneye hemen hemen yakındı işte. 1000 abone olduğumuzda bir multiplayer çekilişi yapacağız. Bunu söylemiştim. Her videomda da söylüyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa kanala abone olsun, like atsın ve bildirimleri açsın. Sadece 5 saniyelik bir istek istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir dipnot bırakayım arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar güncelleme neden gelmedi? Arkadaşlar henüz bir kesin bilgi yok. Belki arkadaşlar güncelleme efsane olacaktır. Belki 1.5.0 güncellemesindeki gibi bizi 2-3 ay bekletip normal bir güncellemeyle karşılaşacaklardır. Belli olmaz yani Zuxxems'in işi. Şu an kesin bir tarih yok. Ve arkadaşlar şimdi sizin oyuna gelmesini istediğiniz fikirleri söyleyeceğim. Bunlar hepsi sizindir arkadaşlar. Yani ben kafama göre uydurmuyorum. Hepsi sizin fikirleriniz, yani sizin fikirlerinizi söyleyeceğim bu videomda. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen şöyle bir iç kameraya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk arkadaşımızın fikriyle başlayalım. İsmi arkadaşlar Yusuf Karacı ve bu kardeşimiz her videomda fikrini söylüyor. Ona da çok teşekkür ederim yani. Fikirleri de efsane. Bazıları ilginç geliyor ama çok güzel fikirleri var. Ona da buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Şimdi arkadaşlar onun fikrini söylüyorum. Demiş ki birinci fikrim otobüsün etrafına led ışık koyalım. İkinci fikrim ise multiplayer'da istediğimiz arkadaşlarımıza, biz niye çarpıyoruz? İstediğimiz arkadaşlarımıza istediğimiz kadar para gönderelim demiş. Öncelikle birinci fikrini değerlendirelim Yusuf Karacı kardeşimizin. Otobüsün etrafına led koyma. Arkadaşlar bu modifiye kısmına girer bence. Biliyorsunuz ki Zuxgames'in bir yorumda kendim gözlerimle gördüm. Zuxgames kendisi söylemişti. Modifiye hiçbir zaman gelmeyecektir. Ama bu fikri Zuxgames'in yorumunu 1.5.0 güncellemesi gelmediği zamanlar görmüştüm. Yani belki Zuxgames fikrini değiştirebilir. Ama fikirleri güzel. Şimdi kardeşimizin ikinci fikrini söyleyeyim size. Demiş ki multiplayer'da istediğimiz kadar pardon, istediğimiz arkadaşa istediğimiz kadar para atalım, verelim yani. Bu fikir yani efsane fikir, yani efsanenin bile ötesinde diyelim yani. Benim için çok mantıklı geldi. Şimdi diyelim ben de multiplayer ben satın aldım 60 TL'ye ve şimdi benim 40 milyon param var diyelim. Ben bunun 10 milyonunu bir arkadaşıma vermek istiyorum. Sizce güzel olmaz mı? Tabii ki mükemmel olur. Yani sizin de güzel anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Bu arkadaşımızın fikri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir diğer arkadaşımızın fikrine geçelim. O arkadaşımızın ismi arkadaşlar Hüseyin Dağdeviren. Oyuna gelmesini istediği fikir ise, yani istek ise demiş ki arkadaşlar aynaların netleşmesi ve yollara set, frene bastığımızda tıs tıs sesi daha fazla gelsin demiş. Mesela şimdi bu arkadaşımızın fikirlerini değerlendirelim. Aynaların netleşmesi. Şu an aynaları görüyorsunuz. Sağdaki ayna biraz daha net soldakine göre. Soldaki biraz daha grafik bakımından, netlik bakımından biraz kötü olabilir ama güzel yani. Bu arkadaşımız bunların netleşmesini istiyor. Oyuna bu özelliğin gelmesini istiyor. Ve bir diğer fikri yollara set gelsin. Bu güzel mi olur? Güzel olur. Ama gelirse bence oyunun megabaytı, yani boyutu fazla olur kesinlikle. Hemen şöyle çok keskin bir yoldan gidiyoruz. Keskin viraj var. Ben hep burada tek başıma oynadığımda bir otobüse ya da şuradaki duvarlara çarpıyorum. Çok şükür kazasız belasız gittik. Şimdi diğer arkadaşımız, bu arkadaşımız yani Hüseyin Dağdeviren'in bir diğer fikrine geçelim arkadaşlar. Frene bastığımızda tıs tıs sesi fazla gelsin. Mesela hemen şöyle örneğini gösterelim. Hemen olmadı. Neden olmuyor? Hiçbir fikrim yok. Ama mesela tıs tıs sesi fazla gelmesini istemiş. Bunu bakın görüyorsunuz, ses geliyor.
Bakın sesi duyuyorsunuzdur umarım. Bu sesin daha fazla gelmesini istemiş. Onun için güzel olabilir ama bizim için de tabii ki güzel olabilir. Gelirse oyun daha kaliteli olur bence. Hemen şöyle şu keskin virajı geçelim. Bu yollar da çok güzelmiş yani. Dağ yolları efsane bana göre. Arkadaşlar bir bilgi vereyim. Kanalımız 1000 abone olduğumuzda multiplayer çekilişi yapacağız. Ve buna son 100 kişi kaldı. Yani 100 abone kaldı. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa kanala abone olsun, like atsın ve bildirimleri açsın. Sadece 5 saniyelik bir istek istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Umarım yapmazsınızdır. Hepiniz kralsınız. Teker teker teşekkür ederim hepinizden. Bu yollar cidden çok hoşuma gitti, bu dağ yolları. Çarptık çarptık çarptık. Cidden çok uzun zamandır dağ yollarından geçmiyordum. Sizlerin sayesinde de bu yolları keşfediyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer arkadaşlarımızın fikrine geçelim isterseniz.
A few moments later.
Arkadaşlar bir diğer arkadaşımızın fikri ise önce ismi arkadaşlar Hunter. Oyun çok kasıyor cidden. Hunter oyuna gelmesini istediği fikir ise şu arkadaşlar. Demiş ki yeni güncellemede Sinop gelir mi, yani eklenir mi demiş. Belli olmaz kardeşim, çünkü her güncellemede yeni otogarlar veya otogarlar yenileniyor. Umarım büyük ihtimal kardeşimiz Sinoplu. Umarım Sinop otogarı oyuna gelir, çünkü oyunda Sinop otogarı yok. Gelirse belki bu kardeşimiz mutlu olur cidden. Ben hep diyorum mesela diyelim benim memleketim Sinop, oyunda Sinop otogarı yoksa tabii ki üzülürüm. Yani oyun bana sıkıcı gelir. Büyük ihtimal kardeşimiz de Sinoplu. Oyunda Sinop otogarı olmadığı için üzgündür büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar son bir kardeşimizin, bu arada biz hangi otogara geldik? İstanbul'a geldik. 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'na. Giriş bu şekil değildi ya. Ben böyle hatırlamıyorum ya. Biraz da ileri gidelim. Hemen şöyle biraz da ileri gidelim. Evet. Bir diğer arkadaşımızın fikri ismi arkadaşlar Gvin Ceyhun isimli bir kardeşimiz var. Hemen şöyle bu otobüse de geçelim çünkü bu yapay zekalar bana çarpacak ve ben çok sinirleneceğim. Hemen şöyle şuradan da geçelim. Söyleyeceğim çünkü o arkadaşımızın çok fikri vardı. Hemen şöyle bu İstanbul'un oyun çok kasıyor ya. Hemen şöyle şuradan da geçelim, söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Güven Ceyhun isimli bir takipçimiz demiş ki oyuna iç kabin aydınlatma, iç kabin gezinme, Ya oyun cidden çok kasıyor. İç kabin gezinme, otobüslerimiz kirlensin demiş. Yağmur efekti gerçekleşsin demiş. Yağmur efekti gerçekleşsin demiş. Retrader'i kendimiz kullanalım. Manuel vites, botlara güncelleme gelsin. Yeni yol ve modifiye. Çok şey istemiş. Şimdi onları değerlendirelim sizlerle birlikte. Hemen şöyle İstanbul'un otogarı da biliyorsunuz ki çok büyük. Gidelim otogarımıza. Bakın mesela oyunun hatası. Ben neredeyim? Yağmur nasıl yağıyor? Bu düzelmesi lazım. Üstümde duvar var ve üstüme yağmur yağıyor. Böyle bir şey var. Hemen şöyle buradan geçelim. Arkadaşlar geçemiyorum. Çünkü fikirler çok fazla olduğu için bir kağıda yazıyorum. Oradan okuyorum. O yüzden de bir yandan da yola bakmak lazım. Hemen şöyle buradan geçelim. Oyun çok kasıyor baba ya. Şimdi arkadaşlar o Gvin Ceyhun isimli takipçimizin yorumunu değerlendirelim. İç kabin aydınlatma gelir mi? Tabii ki gelir ama gelirse oyunun boyutu biraz daha fazla olur. İç kabin gezinme gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Otobüs kirlensin. Güzel fikir. Otobüs kirlenirse kendimiz yıkayabilelim. Kendimiz yıkayabilme şeyi var da ama otobüsümüz kirlenmiyor. Böyle bir değişiklik var oyunda. Yağmur efekti gerçekleşsin. Mesela şu an görüyorsunuz. Bir silecekleri açayım. Sileceklerin hiçbir faydası yok, görüyorsunuz. O yüzden ben hiç silecekleri kullanmıyorum yağmur yağdığında. Retrader'i kendimiz kullanalım. Olabilir mi? Tabii ki olabilir ama bence 1.5.1'de gelmez. Belki diğer güncellemelerde gelir. Yine park edemedik. Sonra demiş ki manuel vites gelebilir mi? Tabii ki gelebilir ama manuel vites gelirse oyunun boyutu biraz daha fazla olabilir yani. Zusgames böyle riskli güncellemeleri getirmiyor. Ama PC versiyonu geldikten sonra belki gelebilir yani, bir ihtimal. Ve bot ya, biz niye park edemiyoruz kardeşim ya? Bakalım nasıl bir şeyle ya, tövbe estağfurullah. Hemen şunu ileri alalım. Evet. Hemen şöyle şöyle şöyle. Hadi bakalım, park ettik.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Manuel vites dedik. Botlara güncelleme tabii ki yapay zeka güncelleme gelmesi lazım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol ettiğinizi, varsa bagaj poşetinizi açmalarınızı hatırlatır, esenlikler dileriz.
Yeni yollar gelirse oyun daha gerçekçi olur ve modifiye. Dediğim gibi bir Zusgames'in yorumunda görmüştüm. Modifiye gelmeyecek. Yani ama Zusgames fikrini değiştirebilir. Bugünlük videomuz böyle oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Siz keyif almışsanız ben de almışımdır. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa kanala abone olsun, like atsın ve bildirimleri açsın. Sadece 5 saniyelik bir istek istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.